Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle resim çizeceğiz. Biliyorsunuz ben resim çizmeyi çok seviyorum. O yüzden resim çizmek istedim. Hemen başlayalım. Ben kalem kutumu açayım. Şöyle. Ne çizelim? O zaman bir gün değişik bir şeyler çizeceğim arkadaşlar. Unicorn falan çizeriz. Kedi çizeriz. Hayvan çizelim. İlk şöyle bir yuvarlak çizdim. Şimdi güzel bir üçgen çizmek için cetvelimi aldım ve koydum. Şöyle çünkü böyle şapkalar var ya böyle. Onlara benzesin istemiyorum. Tamam. Şimdi arkadaşlar cetvel yardımıyla çizgilerini çizeceğim. İşte. Şimdi kulaklarını yapacağım arkadaşlar. Şöyle. İşte. Diğer kulağını da yapalım. Evet, böyle kulağını, boynuzunu falan yaptık. Gözlerine geçelim arkadaşlar. Şöyle hoppala diye boyayalım. Küçük küçük. Şöyle biraz büyük boyayacağız. Şimdi diğer gözü biraz büyük oldu. Bu küçük oldu. Şimdi arkadaşlar böyle unicorn çizdik. Ağzını çizeceğiz. Ağzı içinde de bana arkadaşlar biliyorsunuz unicorn bir ateşidir. O yüzden böyle at çizdik. Şimdi kedimizi geçelim ve sonra da boyamaya geçelim arkadaşlar. Kedi de ben çizmekte çok iyiyim. Hatta yavru bir kedi çizeceğim sanırım. Şöyle küçük kulaklarını çizelim. Gözünü çizelim. Bu da diğeri gibi küçük oldu ama ben çizip geliyorum. Arkadaşlar çizip gelmek istemedim. Sizlerle çizmek istedim. İşte. Şimdi o zaman boyamaya geçelim arkadaşlar. İlk unicorn'u boyayacağım arkadaşlar. Şöyle biraz aydınlatayım. Unicorn'un boynuzuyla boyama. Boynuzunu boyamakla başlayalım.
Böyle boyadım. Sonra pembemi alacağım. Ve şuraya şurasını kulağının içine şu küçük yerini boyayacağım. Ve şurayı da açık açık şöyle. Böyle böyle boyayacağım arkadaşlar. Size boyamamış gibi gözüküyor ama aslında boyalı arkadaşlar sanırım, ama boyamamış gibi gözüküyor. Çünkü ben kamera arkasında değilim. Kimse yok, ben böyle koydum. Böyle boyuyorum. Şöyle boyadım. Şimdi kediye geçelim arkadaşlar. Kedi kulağının içi gümüş olsun. Gri bir kedi olsun istiyorum ama gümüş boyayacağım ben. Her kediye. Arkadaşlar çok kötü oldu. Şimdi neden göz çizeceğiz? Çünkü olmadı böyle. Ama ilk ben bir şu burnunu da boyayayım. Sonra boya kalemleriyle işimiz olmasın. Arkadaşlar. Ben keçilere çizeceğim arkadaşlar. Bu yüzden keçeli siyahımı aldım. Böyle çiziyorum. Küçük gözler çizeceğim sadece. Benim çok güzel oldu bence. Şunu şöyle de aynı yazını boyarsak tam olacak arkadaşlar. Aynı olması gerek. Zaten daha kalp çizeceğiz arkadaşlar. Şöyle burasını boyayalım gözlerini. Ve kalbimizi ve ki d ve sayıyor ni corn Yani unicorn vs kedi. Bence harika oldu. Arkadaşlar, ben sevdim. Harika oldu. Bu arada arkadaşlar, benim daha yaptığım etkinliklerim var. Onları da göstereyim size. İşte yaparım. Böyle sevdiklerim diye bir şey yaptım arkadaşlar. Abişim, babişim, annişim, ablaşım, öğretmenim, arkadaşlarım ve kedilerim. Başka
Ben işim var ya.
Bir de şöyle unicorn seti yaptım arkadaşlar. Burada unicorn var. Burada unicorn bir şey var. İçinde unicorn yazıyor. Burada da unicorn kalemi var. Yine unicorn yazıyor. Bu da tatlı. Ve bir unicorn kalbimiz var arkadaşlar. Kedi seti de yaptık. Kedi setini göstereyim. Kedi setimizde hemen şurada bir kedi var. Üstünde kedi yazıyor. Şurada bir kalbimiz var. Burada kedi kalbi var. Şurada da kedi yazan ve üstünde kedi olan ve kalp olan bir burada kedi resmi. Ve burada benim en sevdiğim şey kedi defteri. Kedi defterinin aslında kalp ve kedi yazısı var. İkinci sayfasında seviyorum ve bir kedi yazısı ve şey var. Kedi var. Kedi koltuğu kalp niyetini çizmiştim ama kedi koltuğu gibi oldu. Kedi koltuğu ve bir de patimiz var arkadaşlar. Ben bunu çok sevdim, bu kedi şeyini. Kedi setini. Bu yüzden böyle oldu arkadaşlar. Ben çizdiğim resme bayıldım. Şu cetveli de yerine koyacağım. Koymak için. Evet. O zaman kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı unutmayın demiş miydim, unuttum. O zaman bay bay.